Bak dinle. Yabancılar liposuction'ı ziyarete geliyorlar. <laughs>
Hayır, liposuction.
Hayır, liposuction.
Hayır, liposuction.
Hayır, liposuction.
Hayır, bu liposuction. Ah.
<laughs>
Bu da liposuction'dı.
Haklı olman çok hoşuma gidiyor.
Evet. Ben de burada olmaktan hoşlanıyorum.
Gelecek ay havalandırmayı yapacaklar.
Buzdolabını açık bırakabiliriz. Hareket etmelisin.
Burası benim için çok pahalı. Belki oda arkadaşı bulsam iyi olur.
Belki. <laughs> Belki de değil. Ha, e, bu arada bu sadece bir yüzük. Başka hiçbir şey değil. Ama <laughs> sadece bir yüzük. Heyecanlanma. Evet. Bu ne nişan yüzüğü, <laughs> ne de ne de bir dost yüzüğü, ne de ne de herhangi başka bir şey. Sadece bir yüzük. Evet, sadece bir yüzük.
Bir söz yüzüğü. Jason, söylesene neyin sözünü veriyorsun bana?
Ben söz yüzüğü mü dedim? <laughs> Evet, e, belki günün birinde sana uzun e, ve dar bir yolda e, birlikte yürüme sözü verebilirim. Hani bunun adına evlilik diyorlar, <laughs> öyle değil mi? Belki böyle bir şey teklif edebilirim sana bir gün.
Kararlı ve dürüst erkeklerden hoşlanıyorum.
<laughs> Bu yüzüğü alana kadar kaç tane oyun makinesi kullandığımı bilmiyorsun da. Evet, üç yılımı aldım. Evet, tam üç yılımı verdim. Evet.